Merhaba, bugün sizlere Stoacılık felsefesinin günlük hayatımızdaki uygulanabilir sırlarını paylaşacağım. Bazen hayatın getirdiği beklenmedik fırtınalar bizi savurabilir. Ani değişiklikler, kayıplar ya da hayal kırıklıkları, günümüzü, hatta belki de hayatımızı altüst edebilecek olaylarla karşı karşıya kalabiliriz. Ama ya bu fırtınaların içinde bir sakinlik adası bulabileceğimizi söylesem, ya her şeye rağmen iç huzurumuzu koruyabileceğimiz bir yol olduğunu keşfetsek? Hayat, bazen beklenmeyen dönemeçler ve zorluklarla dolu bir yolculuktur. Bir gün içinde karşılaştığımız sınavlar enerjimizi ve motivasyonumuzu tüketebilir, ruhumuzu zorlayabilir. Ama durun, unutmayın ki antik stoacı bilgeler gibi bu zorlukların üstesinden gelme gücü tamamen bizim elimizde. İşte sizi harekete geçirecek, motivasyonunuzu artıracak ve hayatın karşınıza çıkardığı engelleri aşmanızı sağlayacak birkaç adım. Kontrol edilebilir ve edilemez olanı ayırt edin. Her sabah kendinize şu önemli soruyu sorun. Bugün karşılaşacağım durumların hangileri üzerinde gerçekten kontrolüm var? Stoacılığın temel taşı, enerjimizi yalnızca kontrol edebileceğimiz olaylara yöneltmektir. Bu, hayatın kaosunda bir nevi zihinsel sakinlik adası yaratır. Geleceği planlayın. Gelecek üzerine endişelenmek yerine şu anki görevinize odaklanın. Stoacılar gibi geleceği planlarken bile şu anı yaşamanın değerini bilin. Bu sadece mevcut anın üzerinde kontrolümüz olduğunu kabul etmekle kalmaz. Aynı zamanda anın tadını çıkarmamızı da sağlar. Zorlukları fırsata çevirin. Karşılaştığınız zorlukları kişisel gelişiminiz için birer fırsat olarak görün. Her zorluk bizi daha güçlü, daha esnek ve daha bilge kılar. Bu bakış açısı hayatın sürprizlerini kucaklamamızı ve her deneyimden ders çıkarmamızı sağlar. Şükretmeyi unutmayın. Günün sonunda hayatınızdaki iyi şeyler için minnettar olun. Küçük şeylerde bile mutluluk bulun. Bu, zor zamanlarda bile iç huzurunu korumanın ve yaşamın zenginliklerini takdir etmenin bir yoludur. Kendinize zaman ayırın. Her gün kendinize biraz zaman ayırın. Meditasyon, yürüyüş yapma ya da bir hobiyle uğraşma, zihninizi sakinleştirecek ve içsel gücünüzü yeniden kazanmanıza yardımcı olacaktır. Küçük adımlar atın. Büyük hedeflere ulaşmak için küçük, yönetilebilir adımlar atın. Her küçük başarı sizi nihai hedefinize bir adım daha yaklaştırır ve motivasyonunuzu artırır. Unutmayın, hayatın zorlukları karşısında sakin ve odaklanmış kalmak, içindeki gücü keşfetmenin başlangıcıdır. Stoacılar gibi bu zorlukların üstesinden gelmek ve hayatın getirdiği her şeyin üstünde yükselmek tamamen sizin elinizde.
Hadi, bu bilgelikle donanmış olarak, hayatın karşımıza çıkardığı engelleri aşmak için ileri adım atalım. Hayatın karmaşık dokusunda her gün yeni zorluklarla yüzleşiriz. Bu zorluklar bazen beklenmedik şekillerde karşımıza çıkar ve iç huzurumuzu sarsabilir. Ancak her sabah yeni bir başlangıçtır ve bu yeni gün karşılaşacağımız olaylara nasıl tepki vereceğimizi seçme fırsatı sunar. Stoacılık felsefesi, bu seçimlerin gücünü anlamamıza yardımcı olur ve bize sakin kalmayı, olayları olduğu gibi kabul etmeyi öğretir. Bu, özellikle zor zamanlarda iç huzurumuzu korumanın anahtarıdır. Peki, bu bilgiyle günlük hayatta nasıl bir fark yaratabiliriz? İşte adım adım bir rehber. Dar pause ve gözlemle. Herhangi bir zorlukla karşılaştığınızda anında tepki vermek yerine bir adım geri atın. Bu durumu dışarıdan bir gözlemci gibi değerlendirin. Bu, durumu daha objektif bir bakış açısıyla görmemize ve daha bilinçli tepkiler vermemize olanak tanır. Kontrol edilebileni tanımla. Karşılaştığınız durum içinde neyin kontrolünüz altında olduğunu belirleyin. Stoacılık, dış olayların kontrolümüz dışında olduğunu, ancak tepkilerimizin, düşüncelerimizin ve eylemlerimizin bizim kontrolümüzde olduğunu öğretir. Bu ayrım, enerjimizi en verimli şekilde kullanmamıza yardımcı olur. Olumlu tepkiler geliştir. Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanarak olumlu ve yapıcı tepkiler geliştirin. Bu, zor durumları fırsata çevirmemizi ve kişisel büyüme için kullanmamızı sağlar. Küçük adımlar at. Büyük bir değişim yapmak zorunda değilsiniz. Küçük, tutarlı adımlarla başlayın. Örneğin, her gün birkaç dakikanızı meditasyona ayırmak, zihinsel durumunuzu iyileştirebilir ve gün boyunca karşılaşacağınız zorluklarla daha iyi başa çıkmanızı sağlar. Şükretmeyi unutma. Her gün hayatınızda iyi olan şeyler için minnettar olun. Bu, pozitif bir zihniyet geliştirmemize ve zorlukların üstesinden gelirken daha dirençli olmamıza yardımcı olur. Unutmayın, stoacılığın güzelliği, yaşamın kaosunda bir denge ve huzur bulmamızı sağlamasındadır. Tepkilerimizi seçme gücümüz, bizlere her durumda bile içsel bir sakinlik ve güç kazandırır. Önemli olan, bu felsefenin sunduğu bilgelikten yararlanmak ve her gün biraz daha bilinçli ve amaç odaklı yaşamaya adım atmaktır. İç huzuru, dış koşullardan bağımsız olarak her birimizin içinde bulunan bir kaledir. Bu kaleyi güçlendirmek bizim ellerimizde. Zorluklar hayatın kaçınılmaz bir parçasıdır. Her birimiz farklı zamanlarda farklı zorluklarla karşı karşıya kalırız. Ancak bu zorluklar karşısında gösterdiğimiz tavır bizi tanımlar.
Stoacılık felsefesi, bu zorlukları aşmanın sadece mümkün olmadığını, aynı zamanda bu sürecin bizi daha da güçlendirip karakterimizi şekillendireceğini öğretir. Her zorluk, kişisel büyümemiz için bir araçtır, bizi olgunlaştırır ve hayata daha sağlam bir tutumla bağlanmamızı sağlar. İşte zorluklar karşısında yükselmemize yardımcı olacak bazı adımlar, zorlukları fırsat olarak görün. Her zorlukla karşılaştığınızda bunu bir öğrenme ve gelişme fırsatı olarak görün. Bu zorlukların üstesinden geldiğinizde ne kadar güçlü ve dirençli olduğunuzu keşfedeceksiniz. Geçici olduğunu hatırlayın. Hayatın zor anları geçicidir. En karanlık gece bile sona erer ve güneş yeniden doğar. Bu perspektifi korumak, zor zamanlarda umudu korumamıza yardımcı olur. Küçük adımlarla ilerleyin. Büyük zorluklar karşısında küçük ve yönetilebilir adımlar atarak ilerleyin. Her küçük başarı, kendinize olan güveninizi artırır ve motivasyonunuzu yükseltir. Destek arayın. Zor zamanlarda yalnız olmadığınızı unutmayın. Dostlarınız, aileniz ve topluluğunuz zorluklarla başa çıkmanızda size destek olabilir. Ayrıca stoacılık gibi felsefeler, zihinsel direncinizi artırmak için değerli kaynaklar sunar. Kendinizi ödüllendirin. Her bir zorluğun üstesinden geldikçe kendinizi ödüllendirin. Bu sadece bir dinlenme anı olabilir ya da sevdiğiniz bir aktiviteye zaman ayırmak olabilir. Kendinize iyi bakmak direncinizi artırır ve gelecekteki zorluklara karşı daha hazırlıklı olmanızı sağlar. Unutmayın, stoacılığın gücü, zorlukların üstesinden gelme yeteneğimizde yatmaktadır. Her zorluk bizi daha güçlü kılar ve hayatın sunduğu sonsuz olasılıklara açık tutar. Bu yolculukta kendimize inanmak ve içimizdeki direnci keşfetmek, bize en karanlık anlarda bile umut ışığı sunar. Hayatta karşılaşacağınız her zorluğun sizi daha bilge, daha dirençli ve daha güçlü bir birey yapacağını unutmayın. Minnettarlık, yaşamın dokusunu zenginleştiren, her anın değerini katlayan bir sanattır. Stoacı felsefe bu derin anlayışı yüzyıllardır savunur. Hayatta karşılaştığımız güzellikler, en küçük ayrıntılarda bile olsa fark edilmeyi ve takdir edilmeyi hak eder. Aile ve arkadaşlarla geçirilen değerli anlar, doğa yürüyüşlerinde soluklanan taze hava, bir kitabın sayfaları arasında kaybolan zaman.
Bunlar, hayatımızın zenginliğini ve derinliğini oluşturan anlardır. Küçük mutlulukları fark edin. Çevrenizdeki güzellikleri görmek için bilinçli bir çaba gösterin. Bir çiçeğin kokusu, bir arkadaşın gülümsemesi ya da sıcak bir kahve fincanı gibi basit zevkler, yaşam kalitenizi artırabilir. Doğayla bağlantı kurun. Doğada zaman geçirmek, dünyanın güzelliğini ve hayatın mucizelerini hatırlatır. Doğal güzellikler karşısında hissedeceğiniz hayranlık, minnettarlık duygularınızı derinleştirir. Ve böylece stoacılığın güçlü ve ilham verici yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım bu videodaki öğretiler hayatınızda olumlu bir etki yaratır ve sizi daha bilinçli, daha dirençli bir birey olmaya teşvik eder. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu yolculukta bana katılın. Düşüncelerinizi, öğrendiklerinizi veya stoacılıkla ilgili sorularınızı yorumlar bölümünde paylaşarak bu topluluğun bir parçası olun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın ve daha fazlası için bildirimleri açık tutun. Hepimizin içinde bir stoacı yatıyor. Bu yolculukta birbirimizi destekleyerek ve ilham alarak keşfedelim. Yeni videolar için takipte kalın, sağlık ve huzur dolu günler dilerim. Hoşça kalın.